Tüm takipçilerime sevgiler, saygılar. Onlar bana bu süreci tamamlayabilmem için itici güç oluyorlar. Teşekkür ederim hepinize. Bundan bir önceki videomuzu bu egemen insan ona kendi vicdanı diyecek cümlesiyle tamamlamıştık. Okuyacağım şimdiki bu metni ise onun bir devamı olarak dinleyebilirsiniz. Veya kendi başına ondan bağımsız bir pasaj olarak da değerlendirebilirsiniz. Kendi vicdanı. Burada en yüksek, oldukça yadırgatıcı görüntüsüyle karşılaştığımız vicdan kavramının ardında uzun bir tarih ve biçimsel başkalaşımların bulunduğunu kestirebiliriz. Kendine kefil olabilmek, üstelik gururla. Böylece de evet diyebilmek kendine. Bu, daha önce de söylenildiği gibi olgun bir meyvedir ama gecikmiş bir meyve. Ne kadar kalmalıydı dalında kekremsi ve ekşi tadıyla? Ondan çok daha uzun bir süre de böyle bir meyve görülmedi. Kimse vaat edemezdi onu. Ağaçtaki her şey onun için hazırlanıp büyürken bile. Kim insan denilen hayvan için bir bellek yaratır? Bu biraz körelmiş, biraz da abuk sabuk bir anlık anlama yetisinde, bu etli kemikli unutkanlıkta orada kalması için nasıl iz bırakılır? Bu çok eski sorunun hiç de yumuşak yanıt ve yöntemlerle çözümünün olmadığı düşünülebilir. Belki de insanın tüm tarih öncesi döneminde onun mnemotekniğinden daha korkunç, daha tekin olmayan bir şey yoktur. Mnemotekniği hatırlama, anımsama tekniği demekmiş eski Yunanca'da. Mimnes kest hai olarak yazılıyormuş. Bellekte kalan şeyi yakmalı. Ancak durmadan acı veren kalır bellekte. İşte budur. Yeryüzündeki en eski, yazık ki aynı zamanda en uzun süren psikolojinin temel savı. Şu da söylenebilir. Her şeyden önce nerede yeryüzündeki insanların ve halkların yaşayışında ağır bir törensellik, ciddiyet, giz, hüzünlü renkler varsa orada korkunç olan yeryüzünde tüm vaat edilmiş, rehin alınmış, övülmüş bir şey hala etkilidir. Geçmişin en uzun, en derin, en zor geçmişin soluğunu duyarız üstümüzde. İçimizden fışkırır gelir. Ne zaman ciddi olsak. İnsan kendine bir bellek yaratma gereksinimini duyunca kansız, işkencesiz, kurbansız yapamaz. En korkunç kurbanlar ve rehineler. İlk çocuklar da aittir buraya. En itici, en itici sakatlamalar. Örneğin iğdiş etmeler. Bütün inançların en acımasız törenleri. Ki en derin temellerin de en acımasız sistemleridir bunlar. Bütün bunların kökleri mnemonik'in en güçlü yardımcısının acı olduğunu anlamış şu içgüdüdedir. Mnemonik hatırlama ve anımsama tekniği demekti.
Belli bir anlamda tüm çilecilik, Yunanca'da asketik, buraya aittir. Birkaç düşünce hiç ortadan kalkmaz, hep var olan unutulmaz, sabit biçime sokulur. Bu sabit düşüncelerle tüm sınır ve düşünce sistemini hipnotize etmektir amaç. Çileci yol ve yasama biçimi bu düşünceleri diğerleriyle yarışmaktan kurtarıp unutulmaz kılmanın aracıdır. İnsanlık belleği ile ne denli kötüyse göreneklerinin görünüşüyle de her zaman o denli korku vericidir. Ceza yasasının sertliği, unutkanlığı yenmek, bu geçici heyecan ve arzuların kölelerine toplumsal yaşayışın birkaç ilkel zorunlu kuralını şimdinin gerçekleri olarak baskıyla kabul ettirmek için ne denli çok çabaya gerek olduğunu göstermekte önemli bir ölçüt sağlar. Biz Almanlar kendimizi kesinlikle acımasız, katı yürekli, hele hiç hoppa, gününü gün eden bir halk gibi görmeyiz. Oysa yeryüzünde düşünürler halkını yetiştirmenin nelere mal olduğunu anlamak için eski ceza sistemimize bakmalıdır. Burada parantez içinde söylüyorum. Söylenilmek istenen şu. Bugün hala en büyük güven, ciddiyet, beğeni yoksunluğu, sıradanlık içinde görülüp bu nitelikleriyle her çeşit Avrupalı mandarini yetiştirme hakkını kendimizde bulduğumuz Avrupa halkı. Mandarin Çin'de yüksek dereceli devlet memurları, gelenekçi, kuralcı kalıplara bağlı bürokrat ve aydın tipi demektir. Bu Almanların temeldeki kaba içgüdülerine egemen olmak amacıyla kendilerine bir bellek yaratmak için korkunç araçları var. Eski Alman cezalarını düşünün. Örneğin taşlamayı, değirmen taşlarının suçlunun kafasına atıldığı eski öyküler var hala elimizde. Tekerleğe bağlanıp öldürülmeyi, ceza alanında Alman dehasının en özgün buluşu ve özelliği bu. Kazığa oturtmak, ata bağlayıp parçalarını ayırma ya da ata çiğnetme, yani dörde bölünme. Suçluyu yağda ya da şarapta kaynatmak. 14. ve 15. yüzyıllarda hala uygulanıyordu. Canlı canlı derisini yüzmek, yani kösele kesmek deniyor buna. Göğsünü açıp etlerini doğramak ve de suçluyu balla sıvayıp kızgın güneşte sineklere terk etmek. Bu görüntü ve süreçlerin yardımıyla toplum yaşamının yararına verilen sözlerle ilgili olarak 5-6 yapmayacağım anımsanır. Gerçekten de bu çeşit bellek yardımıyla sonunda akla ulaşılır. Ah akıl, ciddilik, duygulara egemen olma, derin düşünme denilen bu tip iç karartıcı şeyler. Bütün bu insanlığın ayrıcalığı, seçkin parçaları. Ne de pahalı ödetiyorsunuz bedelinizi, ne denli çok kan ve zulüm yatıyor bütün bu iyi şeylerin altında.